Selamlar arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin Mania'ya bakacağız. Bitcoin Mania'da yeni gelen güncellemelere bakacağız. Ee, güzel haberlerimiz var Bitcoin Mania ile ilgili. Hiç vaktinizi kaybetmeden hemen web sitemize geçelim. Ancak ondan önce kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Bitcoin Mania sisteminde bildiğiniz gibi sizlere dört beş tane farklı coin'i kazanabilme, kazma imkanı veriyor size bu sistem. Ve öncelikle sizlere her bir kazılabilir coin için birer tane bedava free bir şekilde miner veriyor. O free minerlarla sizler buralardan hiçbir yatırım yapmadan öncelikle buralardan kendinize kazanım sağlayabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben ilk başlarda böyle başladım. Daha sonra sistem içerisinde yatırım yapabilirsiniz. Bu tabii ki tamamen size bağlı bir durum. Şimdi sistem içerisinde eğer yatırım yapmak isterseniz de onları daha önceki videolarımıza bakarak da bulabilirsiniz. Biz şimdi sizlere yeni gelen güncellemeyi tanıtalım. Sistem içerisine girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi yeni bir coin eklendi. Yeni bir mine edilebilir, yani mining edilebilir coin eklendi sisteme. Bu da Solana oldu. Gerçekten güzel oldu aslında bir yönüyle. Çünkü Solana gerçekten ileriye dönük bir coin ve e, bu coin'i sizler buradan günlük olarak e, şuradan tıklayalım. Günlük olarak on bir bin altı yüz Solana e, birimiyle çekebiliyorsunuz. Her gün buraya girerek on bir bin altı yüz Solana buradan çekebiliyorsunuz. İşin güzel tarafı, bank kısmına geldiğimiz zaman buradaki withdraw sekmesine tıklayalım. Solana'yı çekmek istediğimiz zaman hiçbir şekilde buraya mesela örneğin sıfır nokta bir Solana çekmeye çalışalım. sıfır nokta bir Solana dahi çeksek üç nokta otuz üç U S D çekiyoruz örneğin. Hiçbir zaman elektrik buradan sizlere alınmayacak. Şimdilik alınmıyor ama ileriki zamanlarda alınabilir. Bunu dikkate alın lütfen. Ee, Solana'nın böyle bir güzel özelliği var. Gerçekten e, tabii ki bu Solana'yı ekledi, ekledikleri için böyle bir şey yaptılar. Solana için şu anlık elektrik e, alma ücreti yok. Diğerlerinde hala elektrik alma ücreti devam ediyor. Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Litecoin ve U S D T'de. Bunları kendiniz e, buralardan e, hesaplayabilirsiniz. Ne kadar kar var, ne kadar şey var vesaire. Biz şimdi şu anda neler yapıyoruz onları sizlere göstereyim. Shop kısmına gelelim. Gördüğünüz gibi Solana'da bizim ilk coin'imiz burada. on bir bin altı yüz free coin'i biz buradan satın aldık ve burada duruyor. E, ikinci coin sıfır nokta sıfır yirmi sekiz Solana'lık ve günlük on yedi bin dört yüz Solana sizlere veren, e, miner. Bunlara tabii ki bakabilirsiniz. Aşağı doğru bunlar artıyor. Yatırım yapmak isterseniz de size bağlı yatırım yapabilirsiniz buralara. Bitcoin'de herhangi bir değişiklik yok. Minerlarımız aynı şekilde duruyor. Ethereum ve Dogecoin'de de aynı şekilde. Pardon, Dogecoin'de yeni bir miner aldık. Onu sizlere gösterelim. Şöyle aşağı doğru inelim.
Burada günlük sıfır nokta yirmi iki beş sıfır nokta iki yüz yirmi beş Dogecoin veren bizim miner'ımız vardı. Onun dışında sıfır nokta kırk beş Dogecoin veren miner'ı da satın aldık. Bunları sizlere, e, haber edeyim. Şöyle bakalım bir günlük olarak ne kadar kazanıyor, kazıyoruz, kazanıyoruz. Bitcoin'de halving gerçekleşmiş. Normalde beş yüz altmış kazanıyorduk. Şu anda iki yüz seksen. Ethereum'da hiçbir miner'ımız yok. Sadece free olan var. yüz elli Ethereum. Dogecoin'de sıfır nokta seksen üç Dogecoin var. Günlük olarak çekebiliyoruz. Litecoin'de de sıfır nokta üç sıfır on yedi bin üç yüz yirmi beş. U S D T'de de sıfır nokta iki sıfır beşlik bir kazancımız var günlük olarak. Sistem bu şekilde işliyor. Elektrik kısmında da üç yüz on sekiz elektriğimiz var. Şu anda bir çekim yapabilir miyiz? Bakalım. Şöyle withdraw sekmesine gelelim. Şöyle Bitcoin'e bakalım. Ne kadar? sıfır nokta kırk dokuz U S D ediyor. Dogecoin üç ne ediyor? Düşük ediyor. Şöyle Bitcoin'imizi biz yavaştan bir çekelim. Ee, şu anda U S D değil de Euro ile çekmek istedim. Nedenini bilmiyorum. Şöyle bir çekim işlemi verelim. sıfır nokta kırk sekiz Euro hesabımıza iki gün içerisinde geçecek. Şöyle bir geçmişe bakalım ne kadar para çekmişiz, ne etmişiz. Payment istatistik kısmına gel-, geldiğim zaman, withdraw kısmına tıkladığım zaman burada top-, toplam çekim işlemlerimizi görebilirsiniz. Şöyle ikinci sekmeyi de sizlere göstereyim. Buralar birazcık daha düşük. Üçüncü sekmede de bunlar var. Şu anda bu gösterdiklerim hesabıma gelen toplam miktarlar. İçlerinde Euro'su var, U S D'si var. Hepsi burada sizlere gösterdim. Bunun dışında sistem içerisinde eklenen veya çıkarılan herhangi farklı bir şey yok. İleriki zamanlarda Bitcoin Mania sisteminde farklı bir etkinlik olursa veya çekiliş olursa veya herhangi bir farklı bir şey olursa yine Paranın Sesi kanalından bunları takip edebilirsiniz. E, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlı günleriniz olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.